Kaplama diş yüksekliği nasıl anlaşılır? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Diş kaplamalar fonksiyonunu yitiren ve çeşitli nedenlerden dolayı madde kaybına uğrayan dişleri hem fonksiyonel hem de estetik anlamda tekrar kullanılabilir hale getirmek için uygulanan tedavi yöntemleri arasındadır. Diş kaplamalar takıldıktan sonrasında alışma döneminde herhangi bir sıkıntı olmaz. İlk zamanlarda sıcak veya soğuk hassasiyetler görülür. Isırma, çiğneme sırasında ağrı hissediliyorsa kaplamalarda yükseklik vardır. Bu nedenle kaplama diş yüksekliği belirtilerini fark ettiğinizde mutlaka diş hekiminizle görüşmeniz gerekir. Kaplama diş yüksekliği nasıl giderilir? Kaplama dişin yüksek veya büyük gelmesi ilk takıldığı zamanlarda hissedilir. Kaplama dişin tam oturmaması ve dişin yabancılık çekmesi normaldir. Kaplama diş yüksekliği veya büyüklük hissi ilk 3 haftaya kadar geçmezse, yemek yemede takılma, çarpma tarzında problemler yaratılırsa bunların diş hekimiyle görüşülmesi gerekir. Yapılan uzak aşındırma işlemleriyle problemler çözülür. Üstelik ağızdaki yanak dokuları uzun süre boş kalan diş alanına doğru büyümüş olabilir. Eğer bu durum ciddi bir sorun yaratıyorsa protez kenarları özel bir işlemle düzeltilir. Kaplama dişin büyük gelmesi. Kaplama dişlerin yüksek gelmesi durumu çiğneme sırasında birbirine çarpmasıyla anlaşılır. Kaplama dişin büyük gelmesi ilk takıldığı zaman anlaşılır. Boş kalan bölge uzun süre normal temas etse bile yükseklik varmış gibi hissedilir. İkinci günden sonrasında hala yükseklik hissediliyorsa en kısa zamanda kliniğe gitmeniz gerekir. Yapılan kaplamalar dişe uygun değilse, ara kısmı kullanılan yapıştırıcı miktarı fazla kalınlıkta gelirse gevşemeler görülür. Kaplamaların gevşemesi açılan aralıklarla bakterilerin sızmasına olanak vermektedir. Böylece dişin çürümesi neden olur. Kaplama dişlerin gevşediği hissedildiği zaman hemen diş hekimine başvurulmalıdır. Bu noktada kaplamanın değişmesi de gerekli olabilir. Kaplama dişin büyük gelmesi nasıl giderilir? Kaplama dişlerin büyük gelmesi ilk aşamada hissedilen normal durumlar arasındadır. Özellikle dişlerin yüzeyleri yabancı ve cilalı gelir. Bunların hepsi olağan şeylerdir. İlk haftadan itibaren bu his azalır ve bir ay sonra bir parçanız haline gelir. Eğer bu rahatsızlıklar çok aşırı boyutta meydana gelirse diş hekimleriyle görüşmeli ve kaplama dişlerde küçültme işlemine gidilmelidir. Eğer rahatsızlıklar aşırı boyutta değilse en azından bir hafta beklenmesi önerilir.